Şimdi yanlış lanse edildi. Yaptığımız açıklama şu. Sürekli aynı konu üzerinde açıklamalar yapıyoruz. İstanbul'da İstanbul Teknik Üniversitesi'nin taksi analiz raporunda açıkça ifade ediyor. İstanbul'da şu anda taksi sayısının artışına ihtiyaç yoktur. Bazı parametreler tamamlanırsa, bazı kriterler tamamlanırsa taksi sayısının artışına ihtiyaç olmadığı açıkça görülecektir. Bir, teknolojiye geçmemiz lazım. Yolcuyla taksiciyi buluşturan sistem en kısa zamanda hayata geçmeli. Şu anda İstanbul'daki ticari taksiler yaklaşık yüzde kırk oranında dolulukla çalışıyor. Eğer teknolojiye geçilirse, yolcuyla taksiciyi buluşturan sistem hayata geçerse yüzde altmış beş oranında doluluk seviyesine ulaşılırsa on bir bin taksi ilave edilmiş gibi bir verimlilik alınır. Ayrıca Avrupa ülkelerindeki gibi trafiğe duyarlı taksimetre olsun. Bunlar yapıldıktan sonra, bu parametreler yapıldıktan sonra bilimle beraber hukuka uygun bir şekilde oturup konuşalım. Şimdi Büyükşehir Belediye'mizin beş bin tane taksi sayısının artışının projesi e, verilmiş sözler neticesinde uygulanmaya çalışılan bir proje. Kesinlikle hukuka, bilime, yönetmenliğe, kanunlara aykırı. Biz diyoruz ki her platformda biz oturup konuşmaya hazırız. En acil bir şekilde bu parametreler ortaya konulursa zaten görülecektir ki İstanbul'da taksi sayısının artışına ihtiyaç yoktur. Neden? Şimdi bu teknolojiden kaynaklanıyor, trafikten kaynaklanıyor. Arka sokakta bir taksi yolcu beklerken ön sokakta bir yolcu taksi bekliyor. Yolcuyla taksiciyi buluşturan haya, sistem hayata geçerse e, verimlilik artacak. Teknolojiyi kullanırsak verimlilik arttıkça da taksi sayısının artışı varmış gibi hizmet kalitesi artacak, verimlilik artacak. Şimdi biz bilimsel verilerle konuşuyoruz. Hukuka, kanuna uygun bir şekilde ifade ediyoruz. Biz diyoruz ki şu anda kim bu teklifi getirirse getirsin İstanbul'da taksi sayısının artışına ihtiyaç yoktur. Şimdi aslında e, hizmet kalitesi e, ücretin iyileştirilmesiyle oluyor. Şu anda İstanbul'da bütün vatandaşlarımız toplu taşımayı kullanmıyor. Sebebine gelince taksi toplu taşıma ücretlerinden çok ucuz. üç dört kişi bir araya geliyor, vatandaşımız taksiyi tercih ediyor.
Biz iki buçuk kilometrede on dört lira elli kuruş ücret alıyoruz. Enflasyon tefe tüfe oranında çok eridik. Gerçekten toplu taşımadan daha ucuz yolcu taşıyoruz. Biz diyoruz ki toplu taşımadan biraz yüksek olursa fiyatlarımız, taksimetre ücretleri Avrupa ülkelerindeki gibi iyileştirilirse e, tabii ki bizim de taksiyle alakalı hem işlerimiz ekonomik anlamda iyi olur. Bazı esnaf, bazı vatandaş toplu taşımayı tercih eder. Bazı vatandaşımız da taksiyi tercih eder. Bütçesine uygun bir şekilde e, yolculuğu yapmış olur. E, geçen ay Büyükşehir Belediye'miz yüzde yirmi beş oranında e, zam teklifi yaptı. Tabii bizim araç fiyatları, e, demirbaş giderlerimiz, yakıt fiyatları, işçilik fiyatları, parça fiyatları yüzde yüz oranında arttı. Biz de diyoruz ki makul bir şekilde İstanbul'da yaşayan vatandaşlarımızın da ekonomisini düşünerek, taksici esnafımızın da gelir kaybını iyileştirmek şartıyla U K M'de ortaklaşa bir karar alınsın. Her iki tarafta memnun olsun. Talebimiz yaklaşık yüzde altmış oranında zam ama takdir komisyonun. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisimiz aplikasyon konusunu rekabete açtı. Milli yerli olmak şartıyla bütün firmalar hizmet verecek. Bu aplikasyon işi zaten taksiciler esnaf odasının işi. Bu işin mutfağında biz varız. Allah kısmet ederse en yakın zamanda aplikasyonumuzu hayata geçiriyoruz. Allah kısmet ederse on altı Ocak iki bin yirmi iki tarihinde pazar günü Haliç Kongre Merkezi'nde İstanbul Taksiciler Esnaf Odamızın genel kurulu olacak, seçim olacak. Şahsım ve ekibim tekrar adayız. Takdir esnafımızın. Tabii Allah kısmet ederse, esnafımız da takdir ederse inşallah devam edeceğiz. En pahalı akaryakıtını kullanarak en ucuz taksimetresiyle hizmet ediyoruz. Araç fiyatları, parça fiyatları, bütün giderlerimiz yüzde yüz oranında arttı. Dünya genelinde bir çip sorunu var. Taksiyi de sıfır araç bulamıyoruz.